Ha, çaldı, videoya çek. Videoya çek.
Arkadaşlar otuz dört Trabzon Adana Giresun yetmiş üç plakalı arkadaşımızın aracı çalınmıştır.
Apo görmesin şey yaptığınızı.
Arkadaşlar ne oldu, arkadaşımızı bulabildiniz mi? Acil destek istiyoruz.
Taksiciler bir oldu, hırsızı adım adım takip edip yakalamayı başardı.
Arkadaşlar otuz dört Trabzon Adana Giresun yetmiş üç plakalı arkadaşımızın aracı çalınmıştır. Ee, görenlerin bilgisine acil destek istiyoruz. İ M S kapısının orada.
İşte bu anonsla birlikte o adeta film gibi takip başladı. Gaspçılar aracı gasp ettikten sonra kaçmaya başladı ama on taksici bu anonsla bir araya geldi ve takip kilometrelerce sürdü.
beş kilometre takibimiz oldu. Ee, o anda ne konuştuk?
O anda ne konuştunuz?
Ee, uygulamadan anons geçtik. Ee, aracımız plakasını verdik.
İstanbul Ataşehir'de bir taksici aracını park ettiği sırada hırsızların hedefi oldu. İki hırsız aracı çalıp son sürat kaçtı. Ama hırsızlardan biri bir süre sonra araçtan indi. Diğeri ise yoluna devam etti. Haberi alan çevredeki taksicilerse organize olup o hırsızın peşine düştü.
Kayışdağ'dan Ümraniye'ye kadar takip aldık.
Gasp edilmiştir. Görenlerin bilgisine
Amansız mücadele kilometrelerce sürüyordu. Gaspçı önde, taksiciler arkadaydı. Kaza yapınca ancak durabildi. Taksiciler aşağı indi. Onlardan biri de Serhat'tı. Gaspçıya müdahale ettiler. Onu etkisiz hale getirdiler.
Apo görmesin şey yaptığınızı.
aracın sahibi e, hırsızı indi aşağı indirmişti, müdahale ediyordu. Yardıma ihtiyacını olduğunu görünce ben de indim aşağı.
Arabaya da ciddi anlamda hasar vardı. Hem tekerleğini patlatmış hem de ön tarafı olduğu gibi vurmuş. Hızlı bir süreç yaşandı. Arkadaş kaza yaptı. Kaza yapınca lastiği patladı. Lastiği patlayınca biz bütün arkadaşlar bir anda birleştik geldik.
Polise teslim edilen hırsız emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Çıkarıldığı mahkemecede tutuklanarak cezaevine gönderildi.